Merhaba sevgili Gazette T V izleyenleri. Bugün Tatlıcı Mehmet'le birlikteyiz. Tatlıcı Mehmet Adana'nın ilk Lübnan künefesini yapan kişi. Kendinizden bize bahseder misiniz?
Ee, öncelikle adım Mustafa. Tatlıcı Mehmet aslında babam. Ben de oğluyum. Daha öncesinde bir kırk senelik tavla geçmişi vardı burada. Parkta ağacın altında satıyordu. Sonradan dükkana geçtik böyle. Benim de yaklaşık bu sektörde on beş senelik bir geçmişim var. Bir gün böyle sosyal medyada gezerken daha doğrusu hani çok bir rağbet olduğunu gördüm daha doğrusu bu Lübnan künefesine. Hani düşündüm niye olmasın dedim, yani Adana'ya ilk getiren biz niye olmayalım? Yani insanlar ilk bizim elimizden tatsın istedik. Böyle bir şey oldu. Sonra bir anda esti işte kafamıza yani karar verdik. Başlamak istedik. Böyle başladık. Çok şükür yani şimdi bayağı bir potansiyel yakaladık. İnsanlar beğeniyor. Böyle bir lezzet olduğu için. Farklı bir lezzet. Herkesi tatması için beklerim. Yani herkesin tatmasını istediğim bir lezzet, öyle söyleyeyim. Yani böyle oldu. İyi de oldu gelmekle.
Peki Lübnan künefesi nedir? Neyden yapılıyor? Bize bahseder misiniz bundan?
Ya bunun özü aslında bu e, Lübnan'a ait bir künefe. Filistin, Lübnan dediğimiz künefesi. İçindeki malzemeler kadayıftan yapılıyor. Hani yüzeysel olarak baktığınız zaman belki irmik gibi duruyor ama üstündeki tamamen kadayıf. Başka hiçbir şey değil. Biz kadayıfı irmik kıvamına getiriyoruz. İçinde kattığımız malzemeler zaten kadayıf, gördüğünüz gibi peynir, yağ, başka hiçbir malzeme yok. Şeker zaten orijinal, saf şeker kullanıyoruz. Hiçbir şekilde glikoz maddesi hiçbir şey yok. Diğer tatlılarımızda da yok, künefemizde de yok. Zaten yediği zaman insan anlayabiliyor. Saf koyun yağı kullanıyoruz içine. Bu şekilde yapıyoruz yani.
Ee, bizim bildiğimiz Hatay künefesi var. Ee, bundan farkı nedir?
Hatay künefesi üst katmanı ve alt katmanı kadayıf oluyor. Peynir orta kısmında oluyor. Bizimkinde sadece üst kısmında var kadayıf. Alt kısmında sadece peynir var. Dolu bir peynir var. Gördüğünüz gibi akışkan bir peynir. Ve e, Hatay künefesi daha iri oluyor kadayıfları. Biz bunu irmik kıvamına getiriyoruz. Minik minik hallere getiriyoruz. O şekilde sunum yapıyoruz. Hatay künefesinden farkı bu. Ve e, lezzet olarak, hafiflik olarak daha hafif. Daha lezzetli bir tatlı.
Buraya geldiğimizden beri çok büyük rağbet var. Ee, bu potansiyele yetişebiliyor musunuz ve bu durumdan memnun musunuz?
Yetişiyoruz, memnunuz tabii. <laughs> İnsanlara böyle bir güzel lezzet tattırdığımız için çok mutluyuz zaten. E zaten e, müşterilerimizden de güzel e, yorumlar alıyoruz. E buna dayanarak da bu da bize kuvvet veriyor, güç veriyor, şevk veriyor, neşe veriyor. Daha çok işe bağlanmamızı sağlıyor. Mutluyuz yani.
Ee, sosyal medyadan gördüm dediniz. Hiç Lübnan'a gitme fırsatınız bu- oldu mu?
Ustam Lübnanlıydı. Evet, benim ustam Lübnanlıydı. E zaten yani bu künefeyi bir insanın kendi başına yapması öyle kolay bir iş değil yani. Hani normal künefeler gibi değil. Ee, onun için ustam Lübnanlıydı. Ondan öğrenmiştim. Ha tabii e, sadece öğrenmekle de olmuyor. Bunun için çaba lazım, gayret lazım. Yani diyebilirim ki belki bir sene gecemi gündüzümü verdim. O şekilde yani.
Hiç durmadan çabaladım yani öğrenmek için. Bu kıvamı yakalayabilmek için özellikle. Çok uğraştık yani. Çok şükür nasip oldu yani. Adana'ya getirdik böyle bir lezzeti.
on dört yıldır tatlıcılık yaptığınızı söylüyorsunuz. Ee, peki ha- Lübnan künefesine on dört yıl önce mi başladınız yoksa
Yok. E, Lübnan künefesine yaklaşık bir buçuk sene kadar olmuştur başlayalı. Bir süre bir ara vermiştik sıcaklardan dolayı. Sonra geri başladık. Artık bundan sonra ara verme işimiz de yok zaten. Yani full time devam edeceğiz. Yani yaklaşık bir buçuk sene kadar diyebiliriz yani.
e, Adana'da ilk Lübnan künefesi olarak e, kapınızda afişiniz de bulunuyor.
Evet.
İlk ve tek misiniz? Başka yapanlar da var mı?
Adana'da bizden başka yapan yok. Tekiz. Tek olduğumuz için de çok mutluyuz. Yani insanlar bu lezzeti ilk bizden tattığı için mutluyuz yani.
Peki benim sorularım bu kadar. Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla e, son olarak eklemek istediklerim, herkesi bu muhteşem lezzete bekliyoruz. Kimse mahrum kalmasın. Kendileri karar versin. Biz bir şey demiyoruz yani. Her şey ortada. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Gazete T V izleyenler, bugün Tatlıcı Mehmet'teydik. Ee, Mustafa Bey bizimle röportaj yaptı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Diğer programlarda görüşmek üzere.